Beş dakika, beş.
beş dakikada bitti.
beş dakika sonra domuzlar. Okay, sen kaç dakika veriyorsun?
Ben vallahi beş dakikadan daha az veriyorum çünkü her taraf iz dolu burada. Bulursak iyi olacak bakalım. Sürü de var. Tek büyük azılı da var. Zafer duymasın. beş dakikadan daha az sürecek.
Evet Selçuk ve Okay.
Kaldı dört dakika.
Hadi bakalım. dört dakikaya kadar köpek sesi.
Kapatma çekimi.
Kapatmıyorum. Tamam.
Kapatma. İstersen iddiaya girelim.
Girelim.
Sen kot aldın.
Aynen.
Ben kazanırsam
Kota iptal.
kotuyu iptal edeceğim.
Tamam, ben vuracağım.
Şey, sen kazanırsan kotayı iptal edeceğim, sen vuracaksın.
Tamam.
Ben çekeceğim.
Tamam. Hadi bakalım.
Üç buçuk dakika. Geçiyor bak. Hadi koy hadi. Geçiyor bak. Girdi içinde. Geliyor geliyor koy işte. Acele etme, acele etme. Acele etme, acele etme. Acele etme, bekle. Yapıştır.
Evet.
Oluyor mu böyle? Mustafa abi, oluyor mu böyle?
<laughs> Oluyor oluyor.
Acele etme, bekle. Yapıştır.
Şura açığa gelmedi biliyor musun?
<laughs> İyi, güzel oldu yani.
Evet arkadaşlar, güzel bir gün. Hava kapalı bugün. Köpekleri saldık, hemen sazdan bu domuzu çıkardık. Belki de bunu çıkarmadık Mustafa abi. Kaçak gelmiş olabilir çünkü köpekler devam ediyor.
Evet.
Güzel bir atış yaptık. Kafadan vurmuşum. Köpekler devam ediyor şu an, yataktalar. Hemen ona bakacağız. Herkese rastgele.
Rastgele. Başka domuz var.
Yani bir
Domuzun kafasına attım.
buradan buraya gelmiş o zaman. At at bir daha. Tamam bir. Hasan tek mi azılı bir şey tek mi? Sürü mü? Azılı. Köpekler kovuyor değil mi? Hmm.
Karşıda.
Ha.
Selçuk karşıda karşıda.
Mustafa abi iyi çek. Atmayalım. Hayır ben atamıyorum.
At at ayıp ediyorsun.
At.
Ha?
Karşıya çıkarsa at.
Köpek çok yakın olursa atma.
Yani ne yakın olacak at sen. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Ayılar gibi bir domuz. Çok büyük. Of.
Geçsin geçsin.
Of. Of.
Lan zor gidiyor lan o.
Abi.
Niye? Mini, mini, hadi mini.
Abi nasıl atayım burayı? Mustafa abi hazır mısın?
Ben evet çekiyorum.
Abi köpekler çok yakın ya.
Hani yavaş gidiyordu? Hadi Okay at şurada bir daha. Şu derenin içinde at.
Yoruldum.
Ha?
Çek karşı bak çamın olduğu yerden çıkacak. Sen aşağı git.
Okay gel. Okay gel. Okay gel gel gel. Hoş. Nerede lan?
Sen atınca vurdun gibi geldi bana.
Yok yok. Kaldı abi.
Sen onu vurdun ya.
Hı?
Çünkü pot diye bir ses. Üçüncü.
<laughs> Hadi bakalım. İleriden attık. Domuz çok büyük. Yaralandı büyük ihtimal. Okay hadi sen de bu. Üçü al dürbünü abi. Kaldı mı? Ağzından alalım.
Okay tebrikler.
Aa.
Sağ ol abi.
Lan.
Beraber vurduk ya.
İşte görüyor musun bak. Dürbünle yakın mesafe çok zordur.
Evet.
Şu senin.
Çok büyük bir domuzmuş. Selçuk.
Gel bakalım. Okay. Lan.
Okay.
Evet abi. Hemen yine saldık, domuzları bulduk.
Okay.
Güzel bir domuz.
Amcam Selçuk.
Bugün ikinci azılı.
Tabii domuz kanlı olduğu için göstermiyorum ben.
Gösterim abi. İyi oldu ya.
Evet Selçuk, koşturduk yine. Bugün sabah yediden beri hep koşturmaca.
Gel Hasan buraya gel.
Evet. Bu domuz daha önce vurulmuş. Topal bir domuz. Ama topal olmasına rağmen ayağının ayak vurulmuş. Bak göster abi.
Şurası abi.
Görüyor musun bak? Ama ayağının vurulmasına rağmen hayvan kendine çok iyi bakmış.
Evet.
Çok büyümüş. Ağzı kanlı. Dişlerini göstermek isterdik ama inanılmaz bir diş var. Jilet gibi. Ben fark ettim. Orada sen çektin, bizi görünce saldıracaktı.
Evet.
Okay atınca işi kurtardık. Gitti domuz. Aslında bu domuz tam on iki kalibreyle vurulmalık domuzmuş yani. Net. Çık Okay hadi. Çık.
Yuvanın
Çık çık hadi ha. Çık. Hadi oğlum. Düş de millet gülsün bir. Hadi oğlum. Düşüyor. Düştü lan bir dur.
Haydi. Ben düşme kadar.
Düşersen de düşerin ya. yüz otuz beş kilo. Ne ot dayanır bana buralarda ne halat. Yallah. Al. <laughs> Al kameranı.
Ver.
Enver abi kendine tut öyle ha.
Ver, ver abi bana.
İnsandan görün kendinizi.
Heh, şöyle.
Çıkarın çıkarın.
Kayarsın. Kayarsın.
Dizim açık acıdı. Dünden. Evet arkadaşlar. Nasıl bir şans? Okay. Birer tane kotamız kaldı.
Aynen. Dün vurduk, bugün vurduk, devam.
Keşke Okay bir küçük domuz vursa şimdi de bir tane daha azılı çıksa ona da ben atsam. Herkes kotasını bilsin abi. O domuzun, o domuzun yanına çıkarıp bir fotoğraf alsak ikisini biri iyiydi.
Hadi.
Değil mi?
Aynen.
Ama nerelerden girdik çıktık.
Çok tehlikeli bir domuz. Dişleri çok sivri.
Evet. Haydi bakalım.
Selçuk'un köydeyiz arkadaşlar.
Değmemen neresi olduğunu değme.
Okay domuzla kalkmıyor, domuz ya da neyse.
Abi bence azılı bir domuz. Bayağı büyük, yoksa ufak domuz olsa tutarlardı. Yarım saattir yatakta köpekte. Bir çıksın bakalım da. İnşallah güzel çekim yaparız. Kalkıyor sanki. Kalktı. Köpek var. Tamam. Hasan git yanına çek. Video için. Abi dürbün ya bu Enver abi, tam tedbirli gidiyorum.
Evet.
Dürbünle red dot gibi oturtamıyorum.
Tabii tabii tabii.
Yapacak bir şey yok. Gel gel.
İşte bu be.
Şapka kameran nerede?
İlk Mustafa abi çekiyor.
Çekemedim Mustafa abi.
Çekti ya.
Vallahi çekemedim.
Bilmiyorum ne kadar çek.
Okay gidiyor. Sesini duydum domuzun. Git.